Erkek erkek.
Bu yanı vurmasın sevinirim.
Hani aşağı var mı?
<laughs> Geliyorlar. <laughs> Bir numara. Hep sana geliyorlar.
Biri bize vurursa birimize.
Aç.
Hı.
Duvara takıldı.
Ön tarafa inen oldu. Silah yok. Oynuyoruz mu aşağıya?
Ama bir tanesi ayak ucunda pıtır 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 edip duruyor.
Oynadım.
Ben nerede olduğunu bulamıyorum.
Oyna.
Yine de oynamıyor.
Birisi daha var.
Sağ
Help! Watch out!
Şurada. Biri beni alsın, biri oynasın. Recep abi şurada.
Marked a location.
Bura arkandayım.
İn. Help. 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 Adamlar geldi lan.
Geldim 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 geldim.
Marked a location.
Geç Gökhan geriye, geri geç, geri geç, geri geç. Geç bakalım.
Gemci nereye?
Benim burada biri var.
Hmm.
Bu taraf, şurada bir yerde biri var.
Watch out! Help!
Ya abi şaka mı? Bir daha geldi.
Tamam Recep abi geç sen.
Marked a location.
Buradan bir yerde tutuyor ya.
Oyna abi şimdi.
Yok, bak
Aa, oldu Murat.
Oğlum amına.
Çocuğu senin ananı sikerim bak, kahvenin gözü.
Bak o bacını bir sikerim götten var ya bak.
Ananı zorla çocuğu.
Sen.
Bir hafta var ya size yemek veremez bak o bacın.
Gelin burada.
Marked a location.
Murat köşeye bir yere geçti.
İçeride içeride.
Yok biri solda solda.
Canaz.
Hasta bombaya uçtu. Ve bastım.
Bombam var.
Solda bir yerdeydi.
<laughs> Amına. Amına kodum öldü amına kodum.
<laughs>
Aha. Recep abi onu bıçağını aldı. Tecavüz et sana Recep abi. Götünü parmakla.
Öldürmeyin öldürmeyin beklesin ya. Zaman kaybetsin orospu çocuğu. Oğlum bak. Bu tarı şu kenarda bırakın gelin bak.
Kenarda.
Pinayım benim arkadaşlar. Sonrasını alın paylaşın.
Abi.
A V M var alın.
Ya diyorum ki bak şu silahları yanı kenarda bırakın gelin diyorum.
Öldü la.
Gene geliyorsunuz ortada atıyorsunuz. Gene geliyorsunuz ortada atıyorsunuz.
Ben,
Oğlum siz
Ben,
ben bırak.
necisiniz lan?
ben silah bırakmadım.
I got supplies.
Bak.
Ben de bırakmadım.
Benim lootlarım burada olan.
Hadi yürü gidelim ya. Aman abi.
Tamam dur gidelim. yediyi ben vurdum lan, altıyı o vurdu.
Tamam, benim prensesim var. Sizinle uğraşamam siz.
Gel gel.
Şey, neyin var?
Prensesim var şu an, onunla uğraşıyorum.
T, ayak izi var lan.
Bekle Murat.
Ayak izi var.
Sağdan gir şimdi.
Uyandı.
Ananı sikim.
Öldüler.
Gel al gel al.
Gel buraya. Nereye gidiyorsun?
Al altı x var burada, al bunu.
Tamam.
Almadım. Yapma. Aa Recep abi gittiler. Öldü Recep abi.
Kimse bana bir sikim yapamaz da.
Kaldırmaya gidiyor. Headshot'ı var.
Marked a location.
Ben bir dakika şuraya yatayım.
Ama şu sağımızda biri var lan.
Sağ
Etkinliğe düştü.
Etkinliğe biri düşüyor abi.
Aa Gökhan şurada lan. K N
Watch out!
Şurada.
falan yok mu? İçeri geçti adam amına koyayım ya.
Yok. He.
Supportlayın lan beni, ben gidiyorum.
Sağımızdaydı biliyor musun şeyde? Ben de geliyorum lan, markete uğrayacağım. Marketten sonra her türlü kendini kaldırdığı evde var ha.
Hangi ev? Sarı mı?
Mavi.
Nerede o gösterin bana.
Eve ya.
Bitti.
Lan ne sapladım ya. Harika sapladım,
Çağrı var.
Araç.
harika.
İhtiyacı olan var mı? İhtiyacı olan var mı? Nerede araç hani?
Ne?
Hani çağrı var orada.
Recep abi.
Aa, şok alın buradan.
Çağrı'yı alın lan.
Masum Recep abi masum.
Şu etkinliğin içinde bana sıkan orospu çocukları vardı. Hadi gidelim onları bırakalım.
Ona mı gidelim?
Hangi etkinlik abi?
Marked a location.
Önümüzdeki.
Anam kaç tane etkinlik.
Çatısında dur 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 çatısında görünüyor dur.
Nerede? Öbür tarafta mı? Bu tarafa geldi.
Marked a location. Help!
Ananı sikim. Nasıl?
Gel abi gel.
Vurdu.
Ya yere amına. Ya kız. Hadi.
İki kişi var. Diğeri nerede acaba? Ha gördüm.
Birisi tam bak şurada.
Marked a location. Help!
Ananı sikeyim, öbürü de beni vurdu. Yani.
Yarram seni.
Düştü mü? Bitti mi?
Üstteki bitmedi mi lan Gökhan?
Ehe.
Bitti bitti.
Üstteki bitmedi mi lan?
Lan bitti.
Soldaki.
Üstteki hangi
Amına koyayım dünyayı vurdum.
Watch out!
Şunu diyorum.
kanka şunu onu ben bay onu ben baydıydım zaten kanka, baygındı.
Tamam yok kaldırıyordu işte hani kaldırıyordu bitti mi diye soruyorum.
Yok yok bitti bitti. Bitti bitti. Burayı açtılar mı ki? Açmamışlar.
Evet.
Pinayını aldın mı lan?
Alıyorum mermilerini işte tek tek. Basma abi bıçağı Ahmet bir.
Gelin gelin çağrıda adam var.
Yanlış bastım ya.
Ahmet. Oğlum sen ne yapıyorsun Ahmet?
Ya ikisi yan yana biliyor musun? O sarı bıçak çıkıyor ya.
Marked a vehicle.
Bak deve burada.
Marked a location.
Adam da burada.
Adam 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 Recep abi.
Kime atıyor o?
Ha?
Oğlum P doksan mermisi var lan burada. Niye almadınız? Murat.
Şaka mı?
Watch out!
O amına kodumun Ersin
Teke nasıl düşmedi?
Bro. Recep abi supportlasan şu.
Teke nasıl düşmedi?
Nerede bro?
Yeşil.
Bro nerede?
Kayada kayada.
Gördüm.
Watch out!
Çekin lan onu.
Baygın.
Diğeri de şu çatıda.
Marked a location.
Görüşüm yok. Ahmet çekerse çeker o.
Oğlum şartı da support'u var diyorsunuz.
Help!
Aşağı atladı beni çekmek için. Şuraya geliyor Recep abi.
Marked a location.
Diğeri?
Kayada hala. Evin arkasına geçti.
Baygın o ya.
Aynı kaya mı?
Hayır, evin arkasına geçti.
Watch out!
Ses var.
Helal lan size.
We're the best.